Merhaba. Evet. <laughs> Bu küçük beyefendinin şarkısı bitmedi. Halen bir haftaya geçti. Bir haftadır. Sevgili yok mu? Sevgili yok mu diye bağırıyor. Yok. Sevgili yok. Evet. Ortalık baya tüy olmuş. Evet. Dün gerçekten inanılmaz güzel bir gündü. Yongrada'nın yavrularıyla karşılaşınca, bir de üstüne ense çıkıp gelince inanılmaz keyiflendim. Fakat bu keyifli anlarda gözümden kaçan bir detay var. E, Neferkiki yok ortalıkta. Neferkiki arada bir kayboluyor böyle ama bu onu görmediğim üçüncü gün. Umarım başına kötü bir şey gelmemiştir. Pamuk Prenses gelmedi şu saate kadar. Ense sabah saatlerinde bir göründü. Pencere önüne mama bırakıyorum. Bu arada 2 gündür biz yamyamı doyurabiliyoruz. 2 gündür yamyam bir şeyler yiyebiliyor. Bu olağanüstü güzel. Beni mutlu eden şeylerden biri. Yani anlayacağınız gibi her kedinin kendine has problemleri var. Onları birinin konusunda endişelenirken diğerini gözden kaçırabiliyorum. Ah.
Takip etmek gerçekten güç. Ha? Kızım, nasıl bebişlerin? Aslan kızım benim, akıllı kızım benim. Evet, heyecanı hiç dinmedi. Yongradım. <laughs> Geçen sene patisinden tutmuştum doğum yaparken. Evet. Sen de doğum yapacak olsaydın seni de patinden tutardım lan. Bu beyefendi de 2 gündür bir şey yemiyordu. 2-3 gündür. Az önce bir parça sosis verdim. Ne hikmetse sosisi yedi. Evet. Şimdi bugün yine işe yetişmek zorundayım. Fazla zaman yok. Kumanyamı hazırlıyorum. Kumanya ister istemez yavan kalıyor. Çünkü içine hani ne yaparsan yap bol miktarda başka malzemelerden de koyman gerekiyor ama bu hazırlığın uzun sürmesi anlamına geliyor. Bu kadar zamanım yok. İşte yapabileceğim neydi? Tavuğu parçalayıp tavaya koymaktan ibaret. Tavuk piştiğinde tavadan alıp ekmek arasına koyacağız. Ona soğan vesaire de ekleyemiyorum çünkü toplum içerisinde çıkacağım. Böyle olunca yavan kalıyor. Aa evet, salça ekleyebilirim diye düşünmüştüm. Bugünlük kalsın. Yarın makarna yapacağım. Makarna yapıyorum o salçayı. Oh. Bugün belimin ağrısı daha iyi. Kendimi biraz daha iyi hissediyorum. Ama halen bir yorgunluk var. Paspas işini yarına bırakacağım. Yelekli. Sağda solda tüyler uçuşuyor. Ama yarın hallederiz diye düşünüyorum. Biraz daha zamanım olacak. Daha detaylı bir paspas işi yapabilirim. Ben odaları da aradan çıkartabilirim. Ben tek başına bir kedinin bu kadar çok tüy üretebileceğini hiç düşünmezdim. Üretiyormuş. Saatimize bakalım. Saat 10'u 20 geçiyor. 11 sularında tavayı indiririm şeyden, ocaktan.
11, 11'e 20 geçe, 20-25 dakikada pişer. Kısık ateşte ekmek arası yapacak kadar düzeye gelir. Evet, bugünlük burada bırakacağım. Şu an için Neferkiki dışında kafamı kurcalayan bir şey yok. Çünkü Neferkiki'yi 3 gündür görmüyorum. Akıllı bir kedi. Çevik bir kedi. Neferkiki'nin görünmemesiyle köpeklerin aktif olduğu gece birbirine yakın. Dolayısıyla endişeliyim. Ama Neferkiki daha önce de bir 5 gün ortalıkta görünmeyip çıkıp gelmişti. Bir yerlerde kapalı olma ihtimali var. Hava soğuk diye yavrularının üstünde olma ihtimali var. Yavrularından uzaklaşmama ihtimali var. Bu fedakarlığı yapıyor. Bir yerde kapalı kaldığını düşünmüyorum ama bakalım. Birkaç gün beklemek dışında bir şey yok. Bu ara Ense sabah içeri girmek istedi. Eğer doğum yapmamış olsaydı alabilirdim onu ama doğum yaptı. Dışarıda yavruları var. İçeri alsam bile uzun süre içeride tutamayacağım için sabah içeri almadım. Önüne yiyecek koyup hadi ye kızım demenin dışında bir şey yapamadık. Bakalım. Bugünlük burada bırakacağım. Görüşmek üzere. Kedinize iyi bakın.